Binbir Gece Masalları Dördüncü Bölüm. Genç bir kız, kapının önünde durup kibar bir tavırla kapıyı çalmış. Kapı iki kanadıyla açılmış. Hamal, bu sırada kapıyı açan kişiye bakmış. Bu, endamı güzel ve zarif, yuvarlak ve belirgin göğüsleri, gençliği, güzelliği ve görünüşü ve davranışındaki mükemmellikle örnek oluşturacak bir genç kızmış. Alnı, yeni doğan ayın ilk ışıkları kadar beyaz, gözleri bir gazelinkine benzer, kaşları Ramazan ayının hilali gibi, yanakları lale, ağzı Süleyman'ın mührü, yüzü yükselen bir dolunay, iki göğsü bir çift nar gibiymiş, yumuşak karnı, giysilerinin altında, göbek deliğini, mahfazası içinde değerli bir harf gibi saklıyormuş. Onu gören Haman, aklını yitirmiş ve küfesini başından aşağı düşürecek gibi olmuş, Ya Rabbi! Ömründe bundan daha mübarek bir gün görmedim, demiş. Bu genç kız, kapının ardından, alışverişi yapan kız kardeşi ve hamala, giriniz. Gelişiniz hayırlı olsun, demiş. Bunun üzerine içeri girmişler ve orta avluya açılan geniş bir salona ulaşmışlar. Salon altın ve ipekle işlenmiş örtülerle ve altın kakmalı mobilyalarla, vazolar ve oymalı iskemleler, itinayla kapatılmış perdeler ve gardıroplarla süslenmiş imiş. Salonun ortasında göz kamaştıran inciler ve değerli taşlar kakılmış mermer bir yatak varmış. Bu yatağın üstüne kırmızı satenden bir örtü örtülmüş imiş. Yatağın üstünde de gözleri Babil melikelerininki kadar güzel, boyu elif gibi uzun ve ince, yüzü doğan günü utandıracak kadar parlak, harika bir genç kız oturuyor imiş. Sanki gökte parlayan yıldızlardan biri gibi, şairin belirlediğine benzer, Arabistan'ın gerçek soylu kadınlarından biriymiş bu. Ey güzel kız, boyunu gören, eğilip bükülen daim zarafetiyle kıyaslarsa da, tüm gerçeği söylemiş olmaz, marifetini göstereyim derken hata işler. Çünkü boyunun da, vücudunun da benzeri yoktur. Çünkü dal, ağaçta ve çıplakken güzeldir. Oysa sen, her halinle güzelsin. Seni saran giysiler bile fazladan bir zevk katarlar. Onları gören genç kız, yataktan kalkmış, iki kız kardeşinin yanında yerini almak üzere salonun ortasına gelmek için birkaç adım atmış ve onlara, niye böyle kıpırdamadan duruyorsunuz?
Hamalın sırtındaki yükü indirsenize, demiş. Bunun üzerine alışveriş yapan kız, hamalın önüne, kapıyı açan kız da arkasına gelmiş. Üçüncü kız, kardeşlerinin de yardımıyla hamalı yükünden kurtarmışlar. Sonra küfenin içinde ne varsa taşımışlar, her eşyayı yerli yerine koymuşlar. Hamala iki dinar verip ona, "Ey hamal, hadi sen de yoluna git," demişler. Fakat hamal, genç kızlara bakıp güzelliklerine ve kusursuzluklarına hayran olmuş, böylesine eşsiz varlıkları hiç görmediğini düşünmüş. Bir de bu evde hiçbir erkek bulunmadığına dikkat etmiş. Sonra da ortalıktaki içecekleri, meyveleri, kokulu çiçekleri ve diğer güzel şeyleri görüp şaşkınlığın sınırlarına dayanan bir şaşkınlık duymuş ve içinden ayrılıp gitme arzusu gelmemiş. O zaman genç kızların büyüğü ona, "Neden böyle kıpırdamadan duruyorsun? Yoksa ücretini az mı buldun?" diye sormuş. Sonra çarşıya giden kız kardeşine dönerek, ona bir dinar daha ver demiş. Ama hamal, yok vallahi, benim her zamanki ücretim sadece iki dinardır. Ücretimi az gördüğüm falan yok. Fakat gönlüm ve tüm benliğim sizin için kaygılanıyor. Kendi kendime yapayalnız yaşadığınıza ve burada erkek olarak size arkadaşlık edecek biri olmadığına göre yaşantınızın ne anlamı var? Diyorum. Bilmez misiniz ki bir minare, caminin dört minaresinden biri olmadıkça bir işe yaramaz. Oysa siz hanımlarım sadece üç kişisiniz ve dört ye ihtiyacınız var ve yine bilirsiniz ki kadınların mutluluğu ancak erkeklerle birlikte olduklarında tam olur. Şairin dediği gibi bir uyumlu ses, en az dört saz birden, bir ut, bir ney, bir kanun ve bir cenk çalmadıkça sağlanamaz. Hele bu erkek aklı başında, gönül adamı ve fikri ince, bir de sır saklamasını bilirse, demiş. Genç kızlar ona, ama ey hamal, sen bizim bakire olduğumuzu bilmiyor musun? Sonra kendimizi ağzı gevşek birine bağlamaktan da korkarız. Hani şair ne demiş, sırrınızı başkasına açmaktan sakınınız. Çünkü açıklanan bir sır artık sır olmaktan çıkar demişler. Bu sözleri duyan hamal haykırmış, ey hanımlarım, sizin yaşamınız üstüne yemin ederim ki, ben kitaplar okumuş, salnameleri incelemiş, aklı başında, güvenilir ve sadık bir adamım. Sadece hoş olan şeylerden söz ederim ve hiç sözünü etmeden, kederli şeyleri özenle gizlerim. Her durumda şairin dediği gibi davranırım. Sadece efendi adam sır saklamayı bilir.
Sadece insanoğlunun mükemmeli bir vaadi tutar. Sır benim içimde iyice kilitlenmiş, anahtarı yitmiş ve kapısı mühürlenmiş bir evde hapsedilmiş gibidir. Hamal'ın okuduğu bu dizeleri dinleyen ve kendilerine okunan dörtlükleri ve ölçekli ve uyaklı sözleri duyan kızlar çok yumuşamışlar. Fakat sadece nazlanmak için ona biliyorsun ki, ey Hamal, bu konak için pek çok para harcadık. Üzerinde bizim zararımızı karşılayacak para var mı? Çünkü seni ancak para harcaman koşuluyla meclisimize kabul ederiz. Senin niyetin bize misafir olup içki arkadaşlığı yapmak ve özellikle bütün gece şafak sökünceye kadar bizi uyanık tutmak değil mi, diye sormuşlar. Sonra evin sahibesi olan genç kızların en büyüğü eklemiş, karşılığı parayla ödenmeyen bir aşk, terazinin dengelenmesinde gerekli karşı ağırlığı sağlayamaz. Hamal da buna yanıt vermiş, hiçbir şeyin yoksa, hiçbir şey olmaksızın çeker gidersin. Fakat tam bu sırada pazardan dönen kız araya girmiş, kardeşlerim, şakayı bir yana bırakalım. Allah için. Bu çocuk günümüzü tatsızlaştırmadı. Başkası olsaydı, doğrusu bize bu kadar sabır göstermezdi. Ben onun yerine gerekli parayı öderim, demiş. Buna Hamal çok sevinmiş ve pazardan birlikte geldikleri kıza, vallahi günün ilk kazancını ben sana borçluyum, demiş. Kızların üçü de, öyleyse ey yiğit Hamal, burada kal, başımız üzerine, gözümüz üzerine gelmiş olursun, demişler. Bunun üzerine pazardan Hamal'la birlikte gelmiş olan kız, ayağa kalkıp üstünü başını düzeltmiş, sonra sürahileri sıralayıp şarap doldurmuş ve salonun ortasında bulunan bir havuzun kenarına sofra kurmuş ve gerekli her şeyi buraya taşımış. Sonra hepsi birden oturmuşlar, şarap o ortaya konmuş, Hamal, kendini bu güzel kızların arasında rüyadaymış gibi görmüş. Çarşıya giden kız, sürahiden büyüyecek bir bardağa şarap doldurmuş. Aynı bardaktan hepsi içmiş, sonra ikinci, sonra da üçüncü kez içmişler. Sonra kız, bardağı yeniden doldurmuş, bunu da kardeşlerine ve Hamal'a sunmuş. Hamal, şu dizeleri okumaya başlamış, iç bu şarabı. Tüm neşelerin nedenidir o. İçine kuvvet verir, sağlık verir. Tüm hastalıkları iyi eden tek ilaçtır o. Hiç kimse, tüm neşelerin nedeni olan şarabı Hoşça duygulanmadan içmez. Sadece sarhoşluk, şehveti doyurmayı sağlar. Sonra üç genç kızın da ellerini öpmüş ve bardağa dikmiş. Sonra ev sahibinin yanına gitmiş ve ona, ey hanımım, ben senin kölenim. Senin eşyan, senin malınım, demiş. Sonra da onun onuruna şairin şu dizesini okumuş. Kapında, gözlerinin kölesi ayakta durmaktadır. Belki de kölelerin en aşağılığı. Fakat hanımını bilir o. Cömertliğinin farkındadır ve iyiliklerinin. Ve özellikle ona olan şükranının. Bunu duyan kız da, iç ey dostum. Bu içki sana sağlık versin, rahatlık versin. Ve de gerçek dirliğin getirdiği kudret sağlasın, demiş. Hamal da bardağı alıp genç kadının elini öpmüş ve tatlı bir uyumla, yavaşça şairin şu dizelerini okumuş. Dostuma yanakları gibi parlak şarap sundum. Yanakları öylesine parlaktır ki, ancak bir alev ona bu parlaklığı yansıtmıştır sanırsın. Onu alır gibi yaptı, fakat gülerek dedi ki sonra, nasıl benden kendi yanaklarımı içmemi istersin? Ben de ona, ey kalbimin alevi, al bu şarabı iç. Benim gözyaşlarımdır bu ve de kızıllığı kanımdan gelir. Bu ikisinin kadehteki karışımı tüm ruhumdur, dedim. Genç kız, hamaldan bardağı almış, dudaklarına götürmüş, sonra gidip kız kardeşlerinden birinin yanına oturmuş ve sonra hepsi birden raks etmeye, şarkı söylemeye ve birbirine çiçekler atmaya başlamışlar. Bütün bunlar olurken, hamal onları kollarına alıyor ve öpüyormuş. Biri ona açık saçık şakalar yaparken, öbürü hamalı kendine çekiyor ve üçüncüsü de çiçeklerle yüzüne vuruyormuş. Böylece içki zihinlerini bulandırasıya kadar içmeyi sürdürmüşler. Sonra yine akşam oluncaya kadar aynı bardaktan sırayla içmeye başlamışlar. Sonra da hamala, şimdi başını çevir ve omuzlarının genişliğini göstererek bas git, demişler. Hamal böyle yapacağına, vallahi. Ey hanımlar, sizin evi terk etmektense, ruhumun bedenimden çekip gitmesi daha kolaydır. Bu geceyi, gelecek sabaha birlikte ekleyelim. Yarın herkes kendi bahtının çizdiği yola gider. Bunun üzerine çarşıya giden kız, araya girerek, kardeşlerim, bırakalım geceyi bizimle geçirsin, bizi epeyce eğlendirecek, güldürecektir. Çünkü çok utanmaz olduğu halde, çok da nazik olan bir genç bu, demiş. Bunun üzerine kızlar, hamala, pekala. Bu gece bizimle kalabilirsin.
Fakat bir şartımız var. Kendini tamamen bizim yönetimimize bırakacaksın. Gördüğün herhangi bir şeyin açıklanmasını istemeyecek ve nedenler üstünde durmayacaksın. Oldu mu, demişler. Bunu duyan Hamal, evet, kabul ediyorum, hanımlar, demiş. Kızlar Hamal'a, kalk öyleyse, kapının üstünde yazılı olanı oku, demişler. Hamal kalkıp kapının üstünde altın yaldızlı harflerle yazılı olan şu ibareyi okumuş. Hoşuna gitmeyen şeyler işitmek istemiyorsan, seni ilgilendirmeyen konularda konuşma. Sonra da Hamal, hanımlarım, sizi tanık tutarım ki, beni ilgilendirmeyen konularda hiç konuşmayacağım, demiş. O anda Şehrazat, şafağın söktüğünü görmüş ve yavaşça susmuş.